Sevgili dostlar, dün bir arkadaşla oturuyoruz. Dışarıdan bir tane mümessil, yani satıcı geldi. Ondan ürün alıyor zannedersem. Satıcı dedi ki abi kampanyamız var dedi. Nedir kampanya dedi. İşte şu kadarcık, yani miktarını söylemiyorum. Şu kadar alışveriş yaparsanız dedi. Bunu dedi şuraya bağlarsanız Kıbrıs tatili var dedi. Ama dedi abi sizin dedi ben dedi tanıyorum. Sizin kişiliğinize uymaz dedi Kıbrıs tatili. O da dedi ki ne var benim kişiliğimde, bir bozukluk mu var dedi böyle esprisiyle. Yok abi ondan değil dedi. Ya Kıbrıs dedi biraz farklı abi dedi. Yani Kıbrıs'a genelde dedi gidenler dedi çok affedersiniz kumar oynamak için ve diğer işleri yapmak için giderler dedi. Yani biz dedi onun için dedi Kıbrıs tatili şey yapıyoruz. Bir önceki sene de dedi Tayland'a götürmüştük dedi. Şimdi dedim ki ona, yani dedim siz dedim o zaman dedim ürün satıyorsunuz, karşında da pezevenklik mi yapıyorsunuz dedim. Adam bozuldu ama yapacak bir şey yok. Yani Tayland'a götürüyorsunuz, Kıbrıs'a götürüyorsunuz. Lan niye Mekke'ye, Medine'ye, İtalya'ya, efendime söyleyeyim tarih gezmek için İran'a veya farklı yerlere, Mısır'a falan götürmüyorsunuz da niye Tayland'a götürüyorsunuz? Niye Kıbrıs'a götürüyorsunuz? Niye insanları kumara ve fuhuşa alıştırıyorsunuz? Sonra Kıbrıs'ı araştırdım. Ya onun dediği gibi mi diye. Kıbrıs'la bir şöyle üzerinde bir gezindim. Baktım ki arkadaşlar Kıbrıs bildiğiniz kumarhane olmuş ya. Orta Doğu'nun en büyük kumarhanesi Kıbrıs. Ve kumarhanelerinin tamamının sahipleri Yahudiler. Sonra baktım fuhuşhane olmuş. Fuhuşhanenin sahibi de Yahudiler. Ve baktım ki her taraftan ürün almışlar, mal almaya başlamışlar. Kıbrıs'a çökmüş Yahudiler arkadaşlar. Ve Kıbrıs'ta ilginç bir şekilde geçen haftalarda başörtüsü yasağı gündeme geldi. Şimdi ezanla ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Arkadaşlar Kıbrıs elimizden gitmiş. Biz saraylarda yaşayanlara büyük büyük manalar yüklüyoruz. Boşuna yüklüyorsunuz. Bunların hiçbir manası yok. Bunlar manasız. Lan Kıbrıs elden gitmiş. Ülke elden gidiyor. Ve biz halen daha oynuyoruz. Halen daha kahramanlık destanları yazıyoruz. Arkadaşlar Kıbrıs elden giderse ülke elden gider. Kıbrıs bu ülkenin en büyük savunma alanıdır. En büyük savunma mekanizmasıdır. Kıbrıs gittiğinde ağlayacak dizinizi, dövecek dizinizi bulamazsınız ya. Ve Kıbrıs gibi bir yer ya. Kıbrıs'ta Peygamber Efendimizin halası yatıyor ya. Hala Hatun, sahabe kabrinin olduğu bir yer. Sahabelerin savaşarak aldığı bir yerden bahsediyoruz. Peygamberimizin müjdesinden bahsediyoruz. Ve Peygamberimizin müjdesine Gelen firma diyor ki seni götüremem oraya abi diyor. Oraya diyor gelenler diyor karıya kıza kumara geliyor diyor. Peygamberimizin müjdesine karıya kıza kumara gidiyorlar ve Yahudilerin eline geçmiş. Siz halen daha burada nutuklar atıyorsunuz. Allah'tan çünkü korkmuyorsunuz. Allah'tan korkmadığınız için bu hayatı devam ettiriyorsunuz. Arkadaşlar, Kıbrıs elden gidiyor. Hani diyordunuz ya, Kudüs giderse Mekke gider, Kudüs giderse Medine gider. Arkadaşlar, Kıbrıs giderse Kudüs'te gider, Mekke'de gider, Medine'de gider, Türkiye'de gider. Siz de Amerika'ya gidersiniz. Çünkü paralarınızı oralara yığdınız. Biz burada bu mücadeleyi vermeye devam ederiz. O yüzden o gün gelmeden lütfen rica ediyorum. Bütün Türk halkına mücadele rica ediyorum. Ülke elden giderken yatıp uyumayın. Konuşacağınız zaman konuşun. Konuşulmayacak zaman konuştuğunuzda her şey için çok geçtir. O zaman da ben sizi dinlemeyeceğim.